Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Bu bizim ilk karşılaşmamızsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi size çok güzel haberlerim var. Bir boğa olarak en çok sizi ilgilendiriyor gerçekten. Ee, özellikle böyle ortaklıklarda, ikili ilişkilerde bir türlü e, huzuru bulamıyorsak veya hiç dikiş tutturamıyorsak bu yıl bizim yılımız. Bu yıl çok daha güzel durumlar yaşayacağız. Gökyüzü birazcık bizi hırpaladı. Yani şu, şu son iki buçuk yıldır devam eden Satürn Kova, sabit burçta bir Satürn transiti bizi etkileyip duruyor. İş hayatımızla ilgili, işte patronlarımızla ilgili, aile büyükleriyle ilgili, belki aileyle kurduğumuz ilişkiyle ilgili falan ya da eşimizin ailesiyle ilgili. Çünkü yediden saydığımız zaman onuncu ev eşin ailesini de gösterir. E, dokuzuncu evi de yönetir, onuncu evi de yönetir. <laughs> Natal haritalarınızda düştüğü e, evle ilgili de yine ilgi, tabii ki etki alırsınız. Ama genel anlamda bir sıkışmışlık e, durumu söz konusu. E, İkili ilişkilerle ilgili Güney Ay düğümü yedinci evinizde olduğu için sürekli böyle geçmişi tekrarlatan durumlar falan yaşadıysanız, e, çünkü Kasım iki bin yirmi birden beri ikili ilişkiler, evlilik bu konuları zorlayacak, buraları sıkıntıya sokacak ciddi tutulmalar aldınız. Artık bu yıl <laughs> rahat bir nefes alma yılımız olacak. Özellikle Mayıs itibariyle. <coughs> Mayıs itibariyle e, pek çok konuda yüzümüz gülmeye başlayacak. Mayıs'a kadar olan süreci bir e, anlatayım size. Şimdi bir süredir işte Satürn onuncu evde işle ilgili zorluyor ve bir ve yediye de açı yaptığı için ikili ilişkilerle ilgili <coughs> zorluyor bizi. Hele ortaklı çalışan biriyseniz yedinci ev yöneticisi Mars para evinizde retro olduğu için finansal anlamda da e, çok sıkıntı. Ya da Mars her türlü ikinci evinizde retro olduğu için finansal anlamda zaten bir sıkıntı e, söz konusu. Sürekli sabretmeniz gereken alan e, parayla ilgili e, durumlar gibi gözüküyor. Çünkü Mars ikizler, yani Mars ikizlerin normal para evinizden geçmesi, ikinci evinizden geçmesi bile aşırı bir para kaybıdır. Aşırı bir para harcama durumudur. Bir de retrosunda bu parayı iyice çekiyor. Tabii ki bazılarımız bunu iyi değerlendirdi. Kovada ya da terazide gezegeni olanlar iki bin yirmi ikinin son aylarını güzel değerlendirdiler. Kaçırdıkları iş fırsatları, işte geçmişte vaat edilen belki bir terfi, belki bir zam gibi güzel değerlendirmiş olan arkadaşlar da nadir de olsa aramızda olabilir.
Mars ne zaman burayı terk edecek? Çok güzel soru. <laughs> Mart ayından sonra Mars Yengeç Burcu'na geçecek ve Mars İkizler Retrosu'nu, yani parayla ilgili bizi böyle sıkan durum, uzun zamandır parayla ilgili bizi sıkan, harcamalarımızı arttıran etki burada bitiyor. Mars Yengeç bizim için yeni bir dönem. Buna gelmeden önce Satürn Balık transitinden de bahsedecektim, unutmuşum. Satürn artık onuncu evimizden çıkıyor, on birinci eve geliyor. Burada gelecek planlarımızla ilgili sorumluluk almamızı isteyecek Satürn. iki iki buçuk yıl yine Satürn Balık transiti devam ediyor olacak on birinci evimizde. Arkadaşlıklarımızla ilgili biraz zorlayabilir. Biraz sosyal hayatımızı kısıtlayıcı bir etkisi olabilir. Daha çok hayatımızda e, odak noktamız belki iş hayatımız, psikolojimiz, işte başka konulara kayabilir. Sosyal ortamımızı birazcık Şubat itibariyle aksatabiliriz. Veya burada yeni bir yapılandırmaya gidip <laughs> bazı arkadaşlarımızı hayatımızdan çıkarıp belki yeni bir çevre edinmemize de yardımcı olabilir. Ama her türlü Satürn on birinci ev transiti gelecek planlarımızla ilgili kafamızda belli başlı şeyleri netleştirmemizi sağlayan, bir de yedinci evdeki Güney Ay düğümüyle falan da açı yapacağı için geçmişte aklımıza gelen belki de iş fikirlerini uygulayabileceğimiz bir zaman dilimini gösterir. Özellikle yirmi dokuz yaşın ortasında olan bir boğaysanız hele full etki. Yani on birinci evle ilgili söylediğim çoğu şey e, <laughs> haritanızda etki edecektir. Bu buraya gelene kadar e, Jüpiter Koç burcunda başlıyoruz iki bin yirmi üçe ve Jüpiter Mayıs ayına kadar on ikinci evde kalacak. Burada herhangi bir psikolojik problem, sağlık problemi, işte bilinçaltımızda böyle uzun zamandır üstünü örtmeye çalıştığımız herhangi bir problemimiz, herhangi bir blokajımız varsa Jüpiter bunları yüzeye çıkaracak. Finansal anlamda da hani Mars'la arasında altmış derecelik bir açı olduğu için kaybolan eşyaları bulmak, geçmişte kaybettiğimiz bir paranın geri gelmesi, işte geçmiş ve parayla ilgili olumlu bir durum, bir fırsatta karşımıza çıkarabilir. Eşyalarımız ya da parayla ilgili bizi güzel etkileyebilir. Ocak ayı e, bu şekilde gözüküyor ve Jüpiter on ikinci evde çok koruyucudur. Yani e, atıyorum bir uçak kazası yaparsınız, size bir şey olmaz. Jüpiter on ikinci ev e, bir korumadır, özel bir korumadır. Yani karşıt, kare açı falan yapsa bile e, Jüpiter'in on ikinci evde olması e, avantajlı bir durumdur. Bir tek işte overthinking yapabilir. Yani çok böyle e, aşırı bir düşünme eğilimi söz konusu olabilir. Çünkü on ikinci ev biraz da bizim bilinçaltımız, farkında olmadığımız alan, onun bilinçaltı etkilerini yüzeye çıkaracak bir etkisi de olabilir.
Eğer Aslan'da ya da sekizinci evinizde yayda gezegenleriniz varsa e, finansal anlamda güzeldir. Ev almak, kredi çekmek, işte ailemizle ilgili bir sağlık probleminin iyileşmesi, evle ilgili bir şeyin düzelmesi ya da işte bir ameliyatlık durumun daha iyi geçmesi gibi gibi etkilere de sebep olabilir. dört, sekiz ve on ikinci evlerdeki üçgen ve buralar tabii ki su elementinin e, hakim olduğu evler olduğu için normalde koruyuculuk yine koruyucu bir etki veriyor Mayıs ayına kadar. Ee, Nisan ayında yine şöyle bir <laughs> durumumuz var. Nisan ayında on ikinci evimizde güneş tutulması yaşıyoruz. Hibrit güneş tutulması. O yüzden yirmi Nisan'a kadar e, psikolojinizle ilgili, sağlığınızla ilgili e, kafanıza bir şeyler takılırsa, bir şeylerden şüphelenirseniz hemen bir uzman yardımı alıyorsunuz. E, hiç ertelemeyin çünkü yirmi Nisan'dan sonra e, süreç böyle daha sert ilerleyebilir. yirmi Nisan e, hibrit tutulmasından sonra. Eğer haritanızda Regulus sabit yıldızı varsa, yani yirmi dokuz derece aslanda bir e, sabit yıldız, yirmi dokuz derece aslan, e, işte aslanın son dereceleri, yay burcunun son dereceleri, bu alanlarda gezegeniniz varsa desteklenirsiniz aynı zamanda. Bir de öyle bir şey var ve gezegenin o e, diyelim ki işte burada sekizinci evimizde bir Jüpiter var yay burcunda. Jüpiter sekizinci evi yönetiyor. Yönettiği evde o halde bir para durumu, para durumu ile ilgili bir iyileşme ya da on birinci evi yönetip sekizinci evde işte planladığımız bir iş var, bir yatırım durumu var. İşte oradan para kazanacağız gibi gibi şeklinde <laughs> yorumlayabiliriz. Ama psikoloji ve sağlıkla ilgili birazcık dikkat istiyor. Mayıs'tan sonra Jüpiter artık Jüpiter artık burcumuza geçiyor. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey Jüpiter birinci evde kilo aldırır. Bir e, gevşeklik, boş vermişlik, iyimserlik <laughs> verebilir. Jüpiter boğada çok güçlü değil, peregrin aslında. E, sabit burçlarda o kadar gücünü göstermiyor. Yine de birinci evden geçerken e, birinci ev vücudumuz olduğu için burayı birazcık e, şişirebilir. Böyle bir etkisi var. Tembellik verebilir. Mayıs aylarında özellikle işte Jüpiter boğaya geçer geçmez Mayıs'ta e, Kuzey Ay düğümüyle falan kavuşumda, işte dokuzuncu evinizde Oğlak'ta ya da Başak'ta gezegeniniz vardır ya da yükseleniniz falan e, Oğlak ya da Başak'tır. Aşk hayatınızla ilgili çok güzel etkileyebilir Başak varsa haritada.
Aşık olursunuz, evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Bu konuları hareketlendirebilir. İşte belki yatırımlarınızla ilgili bir beklentiniz var. İşte bir kazanç bekliyorsunuz. Uzun uzun dönemli bir yatırımda bulundunuz. Özellikle hani on sekiz ay tamamlandıysa, altı aylık bir döngü tamamlanmış oluyorsa Nisan-Mayıs döneminde bu size avantaj da sağlayabilir. Finansal anlamda ciddi avantaj sağlayabilecek bir Jüpiter Boğa transiti de yaşayabilirsiniz. Ya da e, altıncı ev yöneticimizdir mesela, beşinci evdedir. <laughs> İş hayatımızla ilgili böyle hobilerimize, yeteneklerimize yönelik bir girişim yapabiliriz. Yöneticilik gibi bir şey bekleyebiliriz. Yani aşağıya da yazabilirsiniz doğum haritanızdaki yerleşimleri. Yardımcı olmaya çalışırım. Yeni yıl özel programı. dokuzuncu evde yani Oğlak'ta gezegeniniz varsa da hem eğitim hayatınızla ilgili olumlu şeyler bekleyin, hem de böyle bir yurt dışı gündemi, bir tabii ki hayaliniz, planınız varsa bu konuyla ilgili böyle yurt dışı gündemi verebilir. İşte bir yurt dışına çıkayım, yerleşeyim ya da işte gideyim, üniversite eğitimimi yarıda bırakmıştım, tekrar başlayayım ya da işte yurt dışına eğitime gideyim. Yani hem eğitim hem yurt dışı ile ilgili bir plan da getirebilir ortaya. dokuzuncu ev aynı zamanda mahkemelik süreçler, işte e, hukukla ilgili e, çalışan bir ev çünkü alt bantta. Burada da belki uzun zamandır devam eden mahkemelik bir sürecimiz varsa bu konuda bize avantaj sağlayabilir gibi gözüküyor. Kuzey Ay düğümüyle de kavuşacağı için hani Jüpiter zaten tek başına dokuzuncu ev demek. Tek başına e, Jüpiter direkt yüksek eğitimle ilgili, e, uzaklarda olmakla ilgili, belli alanlarda e, belli alanlarda konfor alanımızın dışına çıkmakla da ilgili aslında. Çünkü Jüpiter e, özgürlüğümüzü de gösteriyor bir yerde. Yani çok yönlü çalışan bir gezegen, dualite e, barındırıyor kendi içinde. Zeus gibi aynı <laughs> mitolojideki. E, zaten onu da temsil ediyor. O yüzden pek çok şeyi e, gündeminize getirebilir. Mayıs'ta başlayacak Jüpiter Boğa transiti ta iki bin yirmi dörde kadar. Hatta iki bin yirmi dördün bir bölümünde hala Jüpiter Boğa'da olacak. E, avantajlı, şanslı bir yıl. Evet, tutulmaları bir ve yedide yaşadınız. Evet, sert etkiler aldınız. Ancak gökyüzü şimdi size e, izin veriyor. Bir yıl kafa tatili. Böyle değerlendirmek lazım. Parayla ilgili meselelerde de işte Mart'tan sonra iyileşme beklemek lazım. İkili ilişkilerle ilgili şöyle bir durum var.
Eğer yükselenimiz küçükse, yani diyelim ki yükselenimiz sıfır ila yedi derece arasında Boğa burcunda. Demek ki biz iki bin yirmi ikideki yirmi beş Ekim güneş tutulmasını yedinci evde aldık. Burada bir evlilik, düğün, dernek durumları olur mu olmaz mı? Bu durumda mesela Mayıs ayında yaşayacağımız yine bir yedi evlerde yaşayacağımız ay tutulmasına göre netlik kazanacak. Hem bu sefer Satürn balıkta olacak. Belki natal haritanızda yengeçte, balıkta gezegenler falan vardır. Bu tutulmaya bir şekilde destek atarlarsa Mayıs'ta hani ikili ilişkiler, evlilik mevzusu bizler için netlik kazanabilir. Böyle de bir durum söz konusu. Ve ay düğümleri artık Boğa ve Akrep'ten çıkıyor olacak Mayıs'ta yaşanan tutulmadan sonra. Artık altı ve on ikinci evlerimizdeki konularla ilgili gündemler yaşayacağız. Gökyüzünde hep bu alanlarda mevzular olacak. Burası da bizim günlük rutinimiz, sağlığımız, psikolojimiz. on ikinci ev aynı zamanda akademik konuları ile ilgili de çalışır. Yüksek eğitimle ilgili yine Jüpiter etkisi olan bir ev olduğu için yurt dışı vesaire bu temalarla da ilgilidir. Dolayısıyla burada hem bakış açımız değişiyor, Jüpiter bizi özgürleştiriyor. Hem de on ikinci ev temaları hareketlilik kazanıyor. Yani gelecekle ilgili bu bir yıllık zaman dilimini canınız nasıl istiyorsa öyle planlayın. <laughs> İkili ilişkilerle ilgili de Mars Retrosu'nun bitmesi sizi rahatlatacaktır ve bu yıl Mars Retrosu yok. Bu açıdan mutlu olabilirsiniz, sevinebilirsiniz. iki bin yirmi üç Temmuz-Ağustos gibi bir Venüs Aslan Retrosu yaşayacağız. Bu da mesela ev ve aile ile ilgili işte varsa gayrimenkul yatırımlarımız vesaire bunlarla ilgili değişiklikleri gösterebilir. Para durumları ile ilgili işte geçmiş hak edilmişlikler ya da miraslık bir mevzu var mesela işte bir şekilde para almanız gereken birileri var aileden ya da işte evle bağlantılı, parayla bağlantılı aynı anda bir durum var. O zaman güzel etkiler. Ya da işte ne bileyim Şubat'ta, Ağustos'ta falan bir yatırım yaptınız bir önceki yıl ya da iki bin yirmi üç Şubat'ta bir yatırım yaptınız. O konuyla ilgili bir güncelleme getirecektir. Biraz da hani doğum haritanıza göre değişir. Yay burcunda mesela gezegeni olanlar için finansal anlamda çok şanslı bir Venüs retro süreci olacak. Ee, Venüs Aslan retrosu boyunca da hani altın takmak enerjiye daha e, güzel kanalize olmamızı sağlar. Çünkü Venüs bizim yükselen yöneticimiz. Aslan burcunda retrosu biraz özdeğerle ilgili bize kötü etkileyecek Temmuz-Ağustos'ta.
Ee, ve aslan teması, hani ikili ilişkiler, işte özgüvenimiz, hayattan keyif aldığımız nokta falan filan olduğu için Jüpiter de burayı kareleyeceği için hem böyle birazcık modumuzun düşük olması, birazcık depresif hissetmemiz, Jüpiter'le karesinde de hani e, tutulmalar falan da buraları coşturdu malum. Biraz aşırı e, para harcamalı durumlarımız olabilir. Yani depresyona girip böyle e, ya da depresyonu bu kadar basitleştirmemek lazım. Moralimiz işte bozulur, biraz düşük hissederiz, daha çok para harcarız gibi yükselen boğa olarak böyle durumlarımız olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Altın takmak yine enerjiyi biraz olsun dengeleyecektir. iki bin yirmi üç Ekim'de ise halkalı tutulma var. altıncı evimizden geliyor. onuncu eve ve ikinci eve yarayacak. Yani iş hayatımızla ilgili, sağlığımızla ilgili belli başlı konuları gündeme getirecek. Genelde işte kalıcı bir iş başlangıcını gösterir. Neden kalıcı? Halkalı tutulma çünkü. Tutulmanın etrafında bir halka olunca, halka görünümü olunca evet kalıcı bir şeyler olacak deriz. Evlilikler falan da mesela halkalı tutulmalarda yapılır. Yani yedinci ev yöneticiniz Mars mesela Kova'daysa, İkizler'deyse üçgen açı yapacağı için bu halkalı tutulma, Ekim iki bin yirmi üçteki halkalı tutulma pek çoğunuza evlilik, uzun ilişki gibi gibi gündemler getirebilir veya ortaklıklarla ilgili böyle altı ve yedi birlikte çalışabilir. E, ortaklı bir işe girersiniz, finansal anlamda bir yükseliş yaşarsınız. Daha çok iş, kariyer ve para ile ilgili destek atacak. Zaten e, pek çok yükselen boğanın da zorluk yaşadığı alanlar <laughs> iki bin yirmi bir boyunca özellikle bunlardı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki boyunca e, bunlardı. Evet, şimdilik benden bu kadar. Önümüzdeki e, yıl görüşmek üzere. O kadar beklemeye de gerek yok aslında. E, haftalık e, burç yorumu videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu yıllar.